Aa, ne oluyor burada? Yok, elimi bırak. Abi, abi. Ya, ya bir dakika. Abi bir dakika, elini çek. Lan Allah aşkına. Lan ne oluyor Allah aşkına, o nasıl bir horullama? Abbas mısın lan sen, öyle horuluyorsun Ferit'te? Ya. Abi sen buradan çıkıyor mu? Abi uyuyor mu? Abi uyan uyan.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Uyan. Abi uyan, hapis.
Ne oluyor?
Abi hapishanedeyiz.
Neredesin? Nerede? Ödümü patlattım be.
Ne, ne oldu lan?
Ulan videonu kapat lan.
Tamam ne kafası yani?
Aa, ne oldu?
Hapishaneye düştük.
Biliyorum ya, beşinci bölümde bitiyor. Minecraft
Hayır, beşinci bölüm değil. Onuncu ikinci sezonda sonsuza kadar.
Bil biliyorum. Sonsuza kadar mı? Evet biliyorum, sonsuza kadar. Çünkü uzattılar abi. beş sonunda beş bölümde. Aa, sen de biliyorsun. Uzattılar, sonsuza kadar yaptılar.
Oh my god. Abi ben çıkıyorum.
Evet.
Sen çıkacak mısın?
Tabii ki de mal. Ben bunun sesi.
Abi ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor? Koş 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 koş.
Aa, bay bay. Abi, abi yakaladım seni. Abi. Hayır, kamera.
Hey, kamerayı ver.
Kamerayı neden vereyim Allah aşkına?
Hey, elinde kim var?
Ee, yok canım, neden vereyim?
Bakın, video çekiyorsunuz.
Abi ne yapıyorsun ki?
Hapishaneye düştünüz. Böyle kalacaksınız. Artık elimi kelepçeleyeceğim.
Bro.
Kelepçeledim. Telefonu alındı görünüm. Dur bir dakika. Oh. Ah. Arkadaşlar. Neyse yanında koydum. Seni çeksin. Al.
Arkadaşlar, arkadaşlar Yunus'un eli bağlı. Abi. Ne yapacağız? Senin elini.
Abi benim kameramı gördüler izleyiciler, biliyor musun?
Evet.
Evet.
Yani izleyiciler.
Yüzümü gördüler. Evet, çözsene artık. Yüzümü göstermek istemiyorum onlara.
Abi yüzünü görmüşler. Neyse aç, arkadaşlar açalım.
Çünkü böyle bir abone kazanamam.
Çözdüm. İşte bakın Yunis.
Ah. Ver Allah aşkına. Lan versene abla.
Arkadaşlar.
Evet.
Anahtar nerede?
Anahtar sanırım öldü.
Anahtar şu değil mi lan? Şuraya koymuşum.
Ee, yok o sahte. Abi sanırım burada kaldık.
Dur dur dur.
Hiçbir şey yaptım.
Hiçbir şey. Lan kapıyı kilitlediler.
Ee, anahtar olmalı burada.
Kapıyı kilitlediler abi.
Bu ne be? Bir anahtar ama eskiden.
Oo.
Hah, yeni bulduk. Bu anahtarı da saklıyoruz. Ya bizi yine bu hapishaneye mi attınız?
Oh.
Ne oluyor?
Hey, kapım açıldı.
Abi oradan kapatmıyor bunu da.
Tamam tamam.
Hmm. Lan ne yapıyorsunuz orada?
Ne?
Ne tuttu lan?
Ne yapıyorsun lan? Açın lan kapıyı lan! Lan!
Tamam.
Neyse benim kakam geldi. Biraz kakam yapayım.
Lan kakası gelmiş adamın ya.
Lan içeride bir şey aç.
Ya abi abi abi.
Gel oğlum içeriye.
Nım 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 nım.
Ne oldu lan?
Hiçbir şey ya.
Oh, tamam abi beni bırak. Beni bırak. Oh.
Abi ne oluyor Allah?
Oh.
Ha?
Gel lan buraya.
Abi abi bir şey yapacağım. Kameraya.
İlk önce. Oh. Oh. Oh.
Abi abi.
Lan gel buraya. Kapıyı ver.
Abi neden kamerayı vereyim Allah aşkına? Zaten burada.
Oh.
Abi kamerayı veremem.
Abi iki tane polis beni yemekteler.
Lan adam alacaksınız.
Abicim biz mahme mahkemeye mi gidiyoruz?
Gel lan buraya.
Abi gel.
Tamam. Sen git.
Kaç.
Hadi biz gidiyoruz. Bay bay.
İçiyorum.
Lan senin için bir tane.
Oh.
Evet, şimdi gidebiliriz.
Ya her bölümde seni itiyorlar ya.
Abi benden ne istiyorsunuz?
Sus lan. Kapa çeneni.
Kapamıyorum. Oh.
Her neyse biz gidiyoruz, hadi bay bay.
Abi ben de yemeğim.
Abi ağlama bir dakika dur.
Oh.
Kerizler anahtarı almayı unutmuş abi.
Baba. Kafam.
Abi uyan.
Ana.
Ulan hiçbir şeydi. Sadece anahtardı. Açtım abi. Açıyor abi. Ee, <laughs> merhaba.
Gelin lan buraya, mahkemeye gidiyorsunuz.
Abi gel mahkemeye gidiyoruz.
Ben gitmek istemiyorum da. Abi.
Ee, kapıyı da bak kapatın.
Ay kapanma.
Abi lan gel buraya, gelsene lan. Sana gel.
Kapan. Abi ben içeri gitsem olur.
Ee,
Lan lan gel. Gelin mahkeme adam gelmiş burada.
Gitmeyeceğim.
Evet. Şimdi suçunuz neydi söyleyin.
Eh, bir şey yoktu. Eh,
Ya söyleme. Ne suçunuz vardı?
eh, size ne ya? Size mi söyle?
Söyle!
Tamam. Eh, Yunis eh, kapı anahtarı açarken eh,
Söylesene lan! İki saat bekliyorum seni.
Tamam. Biz yanlışlıkla kapını açmak istedik. Polisler de bizi dövdü.
Ve mahkemeye gönderdi öyle.
Kedisini
Ne dediğini anlamadım bu çekicinin kafanda yerleşir.
Tamam, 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 tamam. Doğru bu. Biz kapını yanlışlıkla açtık galiba.
Yanlışlıkla be.
Tamam.
Yani biz de sonrasını amına koyayım kaymalı.
Tamam, biz kapını açmıştık da e, sonra e, e, bizi tamam.
Ya söylesene.
Biz kapını e,
Yerime bozacaksınız. Söyleyeyim sana adam akıllı.
biz anahtarı bulmuştuk, uyumuş uyumuş haldeydik. Uyandık da anahtarı bulduk. Anahtarın kapısını açtık ve e, ke, polis bizi gördü. Bizi de orada dövdüler. Sonra gittik mahkemeye.
Evet size on yıl ceza.
Bir gün.
Evet.
Bir gün değil mi? Bir gün ha, evet. Bir gün.
Evet Kerem.
Bir yıl bir gün demek.
Size on yıl ceza veriyorum.
Ee, bir gün.
Hadi. Buraya tutukla yaptı.
Bir.
Hücrenize gönderin.
Tamam. O, o.
Emrediyorum.
Bir gün, bir gün olur.
Emrediyorum.
Kaç gün? Kaç gün? Tamam.
on yıl size ceza veriyorum.
Ee, dokuz gün olur mu?
on yıl ceza veriyorum size.
On bir olur mu?
on yıl ceza veriyorum size. Bu çekici buraya on yıl olacak. on yıl ceza veriyorum.
Hayır, on yıl olmaz.
Öyle ceza veriyorum.
Aa, hayır, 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 tamam, tamam, tamam da yapayım. Hayır, hayır, hayır.
on yıl ceza veriyorum size. Tamam mı?
Tamam.
Hadi mahkemenize geçin.
Mahkeme mi?
Aa, hücrenize.
Evet, tamam. Lan kafama çekeceksin.
Abi ya.
Lan acı, oh, acı, oh, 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 oh,
Ee, on yıl ceza mı ne demek?
oh. Bir gün dedi galiba.
on yıl.
Dedi.
Tamam mı? O kadar da abartma ya.
on yıl abi dedi.
On yıl mı?
Evet.
Galiba bayılacağım.
Abi buradan çıkmak istiyor mu?
İstiyorum, istiyorum, istiyorum. Şu.
Hava aldırma burada var mı Allah aşkına?
Nerede galiba?
Bak kaçarken ne kadar sevindi ya.
Şu abi.
Sesini duyayım.
Şu galiba.
Bir dakika, kameradan onlara bakacağım. Bakalım ne yapıyorlarmış. Ha? Hücrenin, hücrenin kapısında değiller.
Tamam açabiliriz. Ama sessiz ol. Yoksa bizi duyarlar.
O kerizler kapıları açık koymuş.
Sus!
Bana ses yok.
Abi gel. Gerizekalı.
Evet. Kapatın mı kafama böyle geldi.
Ah, ah, ah. Nam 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 nam. Ya ne suçlu be, değil mi?
Ne diyorsunuz? Anahtar neyin işte?
Ee, hiçbir şey kardeşim. Ver ona anahtarı. Ee, ee, o hiçbir şey.
Hmm.
Hadi yürü gidelim.
Sen ne diyorsun bakayım?
Lan! Hadi şu kadar.
Ha.
Ee, hadi bay bay. Abi onun yanında ya. Evet kameradan bak.
Abi polisleri saklasan oluyor.
Sus.
Oo. Tamam lan. Abi polisleri söyleyelim ha.
Ya sus.
Of ya neyse ben uyuyorum.
Hadi gel abi gel. Bakalım kameradan vardılar. Yok hücrenin kapısında değiller, gel.
Abi ya. Hadi çıkıyoruz o zaman. Yanlışlıkla söyledim.
Sus. Sessiz ol. Bizi yine yakalayacaklar. <coughs> Sus sus. Sus.
Hmm. Neyse. Ee, hücreye yine gideyim. Yemek vakti geldi de. Hey.
Abi, abi tek yol. Buradan kaç.
Ha, siz gelin.
Kaç abi kaç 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 kaç.
Gel lan buraya.
Abi çabuk çabuk. Lan neden ben kamera kamera beyaz lan. Abi kapat. Çabuk gel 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 abi abi abi. Abi arkadaşım bana.
Gel lan buraya. Hey sen gel buraya.
Abi. Abi. Üzgünüm seni bırakmak zorundayım. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bir video sonra gelelim. Videoya like atın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.